Sahne kokusu küçücük yaşta içine işlemişti. Zeki Müren ölümünün 25. yılında anılıyor. Eşi benzeri olmayan ses rengi, şarkıları yorumlayışındaki lezzet, dönemi için devrim sayılabilecek sahne kostümleriyle Türkiye'nin popüler kültür tarihine damgasını vuran Zeki Müren, hayata veda edişinin 25. yılında anılıyor. Bugün bile geniş bir hayran kitlesi var. Tarzı ve farklı sesiyle yaşadığı döneme damga vuran ve bugün dahi büyük bir hayran kitlesine sahip olan besteci, söz yazarı, yorumcu ve oyuncu Müren, Üsküp'ten Bursa'ya göç eden Kaya ve Hayriye Müren çiftinin tek çocuğu olarak 6 Aralık 1931'de dünyaya geldi. Doğduğu gün dedesi kulağına türkü söyledi. Bursa'da Tophane Mahallesi'nde dünyaya gelen sanatçı, yaptığı bir açıklamada, ailesine ve dünyaya geliş hikayesine dair şunları anlatmıştı. Uludağ eteklerine ikinci kar çoktan düşmüş. Bursa, sıfırın altındaki gecelerinden birisini yaşıyor. Dedem Hacı Mehmet Efendi, göbeğim kesildikten sonra o güzel sesiyle minicik kulaklarıma ilk ninniyi söylemiş. Olan oğlan boynuma dolan, kolum sana yastık, saçlarım yorgan. Dedesi tanınmış bir hafızdı. Sabah ezanı okunurken saat 5'te dünyaya gelmişim. Rahmetli babaannem, İnşallah başarılı ve zeki bir çocuk olsun diyerek adımı Zeki koymuş. Orta Pazar Caddesi'nde oturanlar, o sabah ebemin sevinç çığlıklarına koşmuşlar. Güzel sesli dedem Mehmet Efendi çok ünlü bir hafızdı. Her gün Şehadet Camisi'ne gider, ezan okurdu. O ezan okurken, herkes sokaklara dökülür, tüyleri ürpererek dinlerdi onu. Babası Bursa'nın en iyi giyinen erkeğiydi. Babam Kaya Müren ise Bursa'nın en iyi giyinen erkeğiydi. Yaz kış demeden ölünceye kadar o takım elbisesini ve kravatını hiç çıkarmadı. Babaannem, uzun beyaz entarisini üzerinden hiç çıkarmaz, saçları hep topuzlu dolaşırdı. O yüzden adı Temiz Hayriye çıkmıştı. Bir piyeste rol aldı. Zeki Müren, ilk musiki namelerini sesinin güzelliğiyle tanınan dedesi Şehadet Camisi müezzini Bıçkıcı Mehmet Efendi'den duyarak, 3 yaşında şarkı söylemeye başladı. Alfabeyi annesinin yardımıyla 5 yaşındayken öğrenen sanatçı, ilk ve orta öğrenimini Bursa'da tamamladı. Yeteneği henüz ilkokuldayken öğretmenleri tarafından fark edilen Müren, ilkokulda bir piyeste çoban rolünü canlandırdı. Çadır tiyatrolarını ilgiyle izlerdi.
Müren, evinin bahçesindeki sardunyalı havuzun başında mahalleli için henüz çocukken ilk kez sahne almaya başladığını aktardığı bir konuşmasında şu bilgileri aktarmıştı. Orta Pazar Caddesi'ni her yaz çadır tiyatroları gelir. Boş arsalardan birine kurulurdu. Bayılırdım o çadır tiyatrolarına. Babama hep yalvarırdım. Ne olur önden bilet al diye. Benim hatırım için evdekiler iki gecede bir çadır tiyatrosuna taşınırdı. Sahneye önce bir saz heyeti çıkardı. Ardından şarkıcılar sırayla sahne alırdı. O rutubet kokusunu ciğerlerimin derinliklerine kadar teneffüs ederdim. Oturduğum yerden onlarla birlikte mırıldanır, şarkılar söylerdim. Hele hele çadırın as solisti çıktığı zaman nefesim kesilirdi. Heyecandan yerimde duramazdım. Sahne kokusunu ilk defa çadır tiyatrosundaki şarkıcıları izlerken hissettim. Ne garip bir kokuydu o şarkıcıların süründükleri esans, yaptıkları makyaj, hatta sahnenin arkasındaki tuvaletten yayılan koku. Bu rutubetli kokuyu ciğerlerimin ta derinliklerine kadar teneffüs ederdim. Müzeyyen Senar hayranı. Ben o günlerde koyu bir Müzeyyen Senar hayranıydım. Müzeyyen Hanım'ın evimizde her plağı vardı. Okul dönüşü o plakları dinler, sonra ilk dersleri almaya başladığım Bursalı tambur üstadı İzzet Gerçeker Beyefendi ile Müzeyyen Hanım'ın şarkılarını birlikte geçerdik. İstanbul'da yatılı eğitim. Ailesini ikna ederek lise eğitimi için İstanbul'a gelen Müren, 1946'da İstanbul Boğaziçi Lisesi'nde yatılı eğitimi başladı. Usta sanatçı, Zehretme hayatı bana cananım, elemlerle doldu benim her anım, kederimle yanıp sönse de canım, İnan ki ben sana yine hayranım, adlı Acem Kürdi makamındaki ilk eserini 1949'da Bursa'da kaleme aldı. Eser, Suzan Güven tarafından TRT Radyosu'nda seslendirildikten sonra dikkati çekti. Bir Muhabbet Kuşu. Boğaziçi Lisesi'nde müzik dersleri veren bestekar Şeref İçli ve Kadri Şençalar'ın derslerini takip eden Müren, lise son sınıftayken Şükrü Tunar'ın Bir Muhabbet Kuşu adlı eseriyle ilk plağını doldurdu. Edebiyat ve resim sanatına da ilgi duyan Müren, ünlü yönetmen Aşavir Alyanak'ın babası Agopos Efendi ile Udi Krikor'dan da dersler alarak musiki eğitimini sürdürdü. Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdi. Usta sanatçı, olgunluk imtihanlarını pek iyi dereceyle vererek, 1950'de İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne girdi. Yüksek Süsleme Bölümü Sabih Gözen Atölyesi'nden birincilikle mezun olan Müren, öğrencilik yıllarından başladığı desen çalışmalarını pek çok kez açtığı sergilerle sanatseverlerin beğenisine sundu. 186 aday arasından birinci seçildi.
Üniversiteye girdiği yıl TRT İstanbul Radyosu'nun açtığı ve 186 adayın katıldığı solistlik sınavını birincilikle kazanan Zeki Müren, 1 Ocak 1951'de İstanbul Radyosu'nda canlı yayımlanan bir programda ilk radyo konserini verdi. Bu konserde kendisine eşlik eden saz ekibi arasında Hakkı Derman, Serif İçli, Şükrü Tunar, Refik Fersan ve Necdet Gezen yer aldı. Cahide Sonku ile başrol. Zeki Müren, başarılı geçen ilk konserin ardından radyolarda düzenli ve birçoğu canlı olmak üzere 15 yıl boyunca unutulmayan eserleri seslendirdi. Sanatçı 1954'te Beklenen Şarkı adlı filmle ilk kez sinemada görünürken bu filmde Türk sinemasının ilk kadın yönetmeni ve ilk kadın yıldızı Cahide Sonku ile başrolü paylaştı. Müren'in 10 bestesinin de yer aldığı müzikal film, sanatçıyı görmek isteyenlerin ilgisi sonucu gişe rekorları kırdı. İlk altın plak ödülü Müren'in oldu. Türk sinemasında 17 filmde başrol oynayan sanatçı, sektörde en yüksek rakamlı sözleşmelere imza attı. 1955'te Arena Tiyatrosu'nun Çay ve Sempati adlı oyununda da başrol oynadı. Müren'in oynadığı filmlere genellikle Berduş, Hayat Bazen Tatlıdır, Altın Kafes, Bir Yaz Yağmuru gibi kendi bestelerinin adı verildi. Dönemin en popüler, aranılan sesi ve yüzü olan Müren, ilk sahne konserini 26 Mayıs 1955'te verdi. Sanatçı, aynı yıl Manolyam şarkısıyla Türkiye'de ilk kez verilen altın plak ödülünü kazandı. Royal Albert Hall'de konser verdi. Zeki Müren, gördüğü ulusal ilginin yanında uluslararası alanda da dikkati çekerek, 1976'da Londra'daki Royal Albert Hall'da konser verdi ve bu salonda sahne alan ilk Türk sanatçı oldu. Usta sanatçı, askerliğini 1957-1958'de yedek subay olarak Ankara Piyade Okulu, İstanbul Harbiye Temsil Bürosu ve Çankırı'da tamamladı. Yalnız Benim Ol, El Yüzüne Bakma Sen. Kendine ait gösterişli ve ilgi uyandıran kostümleriyle de hayranlarının beğenisini kazanan ve sanat güneşi olarak Türk toplumunun hafızasında yer edinen Müren, Maksim Gazinosu sahnelerinde aralıksız 11 yıl Behiye Aksoy ile dönüşümlü sahne aldı. Sanatçı Müren'in en sevdiği şarkı, Selahattin Pınar'ın Yalnız Benim Ol, El Yüzüne Bakma Sen eseriydi. Unutulmaz eserlere sesiyle hayat verdi. Yaşamı boyunca 600'ü aşkın plak ve kaset dolduran sanatçı, 1991'de devlet sanatçısı seçildi. Şimdi uzaklardasın, Manolya, Bir Demet Yasemen, Gözlerinin içine başka hayal girmesin ve elbet bir gün buluşacağız gibi birçok sevilen esere imza atan Müren, aynı zamanda kurallı şekilde Türkçe konuşmaya özen göstermesiyle biliniyordu. Son konseri Bodrum Kalesi'nde.
Sanatın birçok alanında başarılı yapıtlar veren Müren, farklı zamanlarda yazdığı şiirlerini bir araya getirdiği Bıldırcın Yağmuru adlı eserini 1965'te kitap ve kaset olarak hayranlarının beğenisine sundu. Zeki Müren, 1980'de Kuşadası'nda kalp spazmı, ardından da 1983'te Paris'te kalp krizi geçirdi. Sahnelerden uzaklaşarak Bodrum'a yerleşen sanatçı, son konserini ise 1984'te geliri Antik Tiyatro'nun restorasyonuna harcanmak üzere Bodrum Kalesi'nde verdi. TRT stüdyosunda son nefesini verdi. Mal varlığını Türk Eğitim Vakfı ile Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'na bağışlayan usta sanatçı Ajda Pekkan, Muazzez Abacı ve Muazzez Ersoy'la düetlerin yer alacağı 7 şarkıdan oluşan yeni kasetini tamamlayamadan, TRT'nin İzmir Radyosu stüdyolarındaki canlı yayında 24 Eylül 1996'da kalp yetmezliği sonucu hayatını kaybetti. Bodrum'daki evi müze oldu. Sanatçının cenazesi, Bursa Emir Sultan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Sayısız kurum ve kuruluş tarafından yüzlerce ödüle değer görülen Müren'in Bodrum'daki evi, vefatından sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca müzeye dönüştürüldü. 3000'den fazla burs. Zeki Müren'in vefatının ardından oluşturulan Türk Eğitim Vakfı, Zeki Müren Fonu'nda bugüne kadar 3000'den fazla kişiye burs sağlandı. TYV ve TSK Mehmetçik Vakfı tarafından 2002'de Bursa'da sanat üzerine eğitimler verilen Bursa Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi yaptırıldı.